Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games oynayacağız. Yanımda Kadir var. Hoş geldin Kadir'cim.
Hoş bulduk kanka. Evet.
Oha, öldüm lan, öldüm öldüm abi. Makro var arka.
Gel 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 gel. Kim vuruyor lan sana? Hayır lan siz.
Abi bilgisayar birazcık kastı, hadi abi. Bu satayım mı?
Sizin ağ babanız kim? Gel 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 gel, güzel şeyler çıktı.
Tamam, at bana.
Al ben sana şu pantolon atayım.
Like var. O adam reis ya.
Bende de chestplate var. Ama demir de
Arkadaşlar kanalımın ilk videosu, bunun hakkında fazla durmayacağım. Kadir'le videomuz zaten ilk video. Hunger Games at.
Al bakalım.
Adam. Dur lan, ben yanlışlıkla şimdi bastım.
Oo, şunu, şunu da alsan.
Yemek at, yemek at. Yemek at abi.
Tamam bekle ben şunu. Al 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 al.
Öleceğim yoksa.
Valla benim de yemeğim yok pek. Al ender pearl atayım sana.
Abi.
Gel.
Aa, en Ender Pearl ne yapayım lan, bir dakika şunları birleştiriyorum.
Gel. Oğlum kaçma. Ben gemiye doğru gidiyorum aga.
Aga yoksun, sen yoksun.
Gemi arkana doğru gel. Gemiye doğru gidiyorum.
Burada bir tane adam var, Kadir. Heh.
Hah.
Evet arkadaşlar.
Al sen şunu al. Al sen şunu al.
At.
Al, al baba. Oha full set oldum lan.
Kadir'in kanı. Hayvan. Çok iyi oynuyor lan.
Evet.
Gel ballısın bir de.
Evet benim kanalım.
Oha. Harbi set. Evet arkadaşlar, Kadir'in kanalı da açıklamada bulabilirsiniz. O da çok güzel videolar çekiyor.
Oo.
Emin.
Al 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 al.
At. Tamam.
Evet.
Evet.
Güzel.
Sende Ender Pearl var mı?
Bende ender pearl yok ama sende kalsın, sen kaçarken kullanırsın.
Tabi oğlum, sen iyi oynuyorsun. Ben kötüyüm arkadaşlar. P V P'm çok kötü.
Yok lan. Kendini düşürme öyle. Düşürsen
Harbi öyle. Abi ben acıktım. Hadi.
şu yedekte dur. Al sana yemek atayım ben.
At. A Adam King. Bana bunu neden attın?
<laughs> Ne bileyim oğlum ya ben.
Demir pantolonu olan adama zincir pantolon atan çocuk.
Ben. O baba pro. Al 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 şunu al.
Oo gel gel gel. Çakmak var.
Kimse.
Onunu. At lan, at at.
Al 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 şunu al. Sen de şunları al. Bir tane de ben vurayım. Çakmak varsa atar mısın? Ben de pek yok.
Aga yoktu. Sen kayboldu lan, yemin ediyorum kayboldu.
Ben aldım ben aynen ben almışım. Tamam. Gel aga.
Dur aga bir dakika, şurada yemekler var. Neredesin?
Al abi. Bütün yemekleri al.
Kayboldum.
Yemek bırakma chestlerde. Bu serverda çünkü yemek kıtlığı var.
Aynen.
Bu arada server'ın I P'sini linke koyacağım mı?
Koyayım tabii ya.
Ee, server'ın ismi Royce. Bu.
Ben ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bu serverda iki, iki kez mi ne oynuyorum.
Aa, adam var adam var. Okun varsa oklasana şunu.
Aga ok yok. Yay yok yani.
Ya.
Çek. Oltayla tut çek, tamam mı? Tamam gitti ya, boşver.
Aga gel be ya.
Uğra Uğraştıracak şimdi bizi.
Aga al şu oku al, oku al.
At bana.
Al, bekle atıyorum.
Aa tekne bu.
Attım, gel.
Eyvallah. Yayın var mı?
Oha sen söyledin, iki tane yay var lan.
Bana da çıktı, tamam problem yok.
Aga bende iki tane var ama.
Demir kaskın var mı?
Bakayım, var tabii ki de.
Tamam o zaman bunları almayayım. Demir pantolonla şey var chest'in içinde.
Ver bakayım, at.
Tamam.
Hangi? At bana at.
Ee, sana lazım bir şeyim yok ya. Gel.
Ya bak nereye gidiyoruz?
O, gidelim şöyle ortaya doğru bir şeyler craft edelim.
Kadir hadi boost atayım. İlk videodan Kadir yenilmeyelim.
Vur bakalım. Vur. Yok lan yok, alırız.
İnşallah Kadir'ciğim. Bu, bu haritayı arkadaşlar Kadir de sevmiyor, ben de sevmiyorum.
Yok lan ben severim eski haritaları.
Ah öldüm.
Adam mı var lan? Korktum ha, fall deme şey değil mi?
Oğlum ben yine ölüyorum. At giremiyorum ben.
Ne yapıyorsun oğlum? Buraya çıkılmıyor ki. Çıkılıyor musun? Oğlum bir şey yok ki burada. Ben sen beni niye çıkarttın buraya?
Ben ne bileyim lan, gaza geldim bir an.
Gel gel hadi gel gel ortaya ortaya ben. Gaza gelmek istiyorum gel.
Hadi.
Baba. Evet şu an
Abi yemek varsa atsana.
bunları atabilirim. İşte diyorum ya, bütün yemekleri al. Bulduğun chest'teki yemekleri al.
Abi hemen acıkıyorum lan.
Aynen aynen aynen. Leş gibi leş.
Adam var Kadir.
Nerede?
Şaka yaptım.
Oğlum bak beni kızdırma çocuk.
A abi harbi yine acıktım lan.
Sonra, sonra
Gel gel şuraya gel. Kadir gel.
gel gel ben ortaya gidiyorum. Ortaya gidiyorum gel. Adam mı var?
Şaka dedim mal.
Please adam. Adam please. Tamam ok malzemen varsa atsana.
Aga bakayım. Var olması lazım.
Tüy. At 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 at.
Al bir tane şey var tüh.
Aa tamam anne tüy lazımdı. Tamam senin kaç yayın var değil mi? Kaç tane okun var?
Sıfır, hepsini sana attım ya.
Al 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 al. Birazcık yaptım. Şimdi chestleri kontrol et. Oo adamlar almamış.
Yemin et.
Olta çıktı, yemek çıktı, güzel.
O alaga çakmak taşı. Ve şey çıktı, demir.
At at, sen kullanamıyor musun? Gel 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 şunu al, taş kılıç çıktı gel.
Adam. Al şunu.
Demir şeyin var mı? Ne denir ona?
Dem demirim var.
Demir aynen.
Var. Al.
Ee, sağ ol, yedek, yedek olta atayım sana.
Al şunu da al. Şunları da al.
Sana, sana yedek olta attım onu. Bir tane şundan atayım sana. Al ikisini de sen al. Ben o kadar kullanmam onu.
Tamam hadi.
Şimdi abi bir tane daha demir daha bulsak demir kılıç yapabiliriz. Yapamayız çünkü çubuk yok. Diamond var mı?
Diamond. O bol oğlum. Diamond'dan bol ne var?
Gel oradan.
Şimdi adam bulalım abi.
Aga gel.
Neredesiniz? Yok.
Aynen ya.
Adam, aa ikili team var.
Alır. Dur bekle şunu yiyeyim. Nerede ikili team?
İkili team var, alttan konuşuyorlar. Bakmıyor musun alta hiç?
Ha, bakıyorum tabi lan.
Skype'tan birisi arıyor. Allah cezanı versin seni.
Kapat ya. Aa ben rahatsız etmeyeni almayı unuttum lan. Dur hemen alayım.
Abi bak. Aramayın. Lütfen.
Aa ben almadım da ya. Of boş ver.
Oo. Baba pro gel gel gel. Al.
Arkadaşlar kusura bakmayın Skype'tan.
Bak aramayın oğlum var ya uyuz olurum.
Aynen abi aramasınlar. Hadi. Abi bu server ne kötü böyle ya.
Tamam daha rahat.
Hep acıkıyorum lan.
Bak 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 bak. Go Apple.
Gel.
Al.
Set.
Al, al güzel günlerde kullanırsın.
Oo pro ya.
Şey yap şey. Ona canına azalırsa ya iki team falan çıkarsa.
Kaçarken kullanırım.
Bak çakman var mı çakman?
Yok diyorum ya oğlum sabahtan beri.
Şimdi o zaman iki.
Demirle çakmak yap çak. Aha burada şey set.
Aynen aynen.
Şey chest.
Ne oldu lan? Adam var.
Halen hayır. Abi tamam. Gel gel şurada biraz.
Aa, aa, bir kişi kaldı. Gel gel bir kişi kaldı hemen öldürek. Bir kişi kaldı.
Nerede?
Video çıktı video çıktı bir kişi kaldı. Bir kişi.
Oo. Halen iki kişi kaldı.
Bir kişi öldürürsek şey oluyor. Deathmatch başlıyor.
Tamam gel ortaya gel.
Deathmatch zaten kesin. Şimdi abi ikimizden birisi ölmemesi lazım. İkimiz de ölürsek video çıkmaz.
Abi ortadayım ben. Seni bekliyorum.
Evet ben de ortadayım.
Ortada değilsin sen.
Bu arada ilk deneyişimiz, ilk deneyişimizde çıkartırsak iyi olur.
Ha, tamam. Aa adam var Kadir koş.
Hadi bakalım. Dur dur yemek yiyeyim bekle bekle git hemen. Taktik yapacağım.
Ben de golden apple yedim.
Bekle. Dur dur. Ben tamam ben yak yakamadım.
Şunu al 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 al.
Yak yak geri kaç geri kaç.
Gel. Abi öldüm.
Geri kaç adam makro adam makro adam makro.
Tamam.
Go Apple ye.
Yedim. Öldürdüm. Abi öldür öldür.
Ölmüyor adam.
Öl lan öl.
Kanka çık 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 çık. Çık. Oh, ah tamam kestim.
Helal Katniss. Abi al şey var.
Oh.
Al al şunu al.
Çok çok çok. Abi iyi yaptım adamı harbiden.
Koru beni aga.
Tamam tamam. Kalbin kaç? Al sen şunu al, chestplate attım.
Helalsin.
Şunu da al.
Adam king ya. Abi ben de set oldum.
Oğlum ender çar of of.
Adam arkanda, adam arkanda. Öldür öldür.
Ananı satayım. Geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç.
Ben öldüm öldüm öldüm.
Hayır. Hayır. Musta adam şey.
Abi ben öldüm.
Abi yapma be. Oğlum söyleseydin ilkten alacaktık bu adam.
Ah.
Oha oha oha. Kestim G G.
Helal. Kadir'im be.
Abi yapma.
Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız.
Bir, bir elde atak var. Bir elde atak.
Kanalıma abone değilseniz abone de olun. Şimdilik bizden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar.